İnce bir çizgi var orada. Ekonomik aktiviteyi yavaşlatmak istiyorsun çünkü enflasyonu durdurmak istiyorsun, parayı toplamak istiyorsun. Ama kesinlikle öldürmek istemiyorsun. Çünkü bu bir ülke ve bir ekonomi dönüyor. O ekonomi dönerken sadece çark dönerken yavaşlatmanız gerekiyor. Eğer biraz sert hamle yaparsanız o çark kırılabilir.
Yes, I hoped you'd change. Little Tracy maybe softened some. Well, not my
Herkese merhaba. Bugün enflasyon ve enflasyonun nereye evrileceğinden biraz bahsetmek istiyorum aslında genel olarak. Bunun beraberinde tutumu olarak ve Merkez Bankası tutumu olarak beğendiğim FED hakkında 3-5 bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Mayıs ayı itibariyle, 2022 Mayıs ayı itibariyle yıllık enflasyon rakamlarından biraz bahsedelim. Türkiye'ye baktığımız zaman %73,5 görüyoruz TÜİK'in resmi rakamı. Yıllık enflasyon olarak Amerika'ya baktığımız zaman %8,6 görüyoruz. Avrupa'ya baktığımız zaman da %8,1'lik bir rakam görüyoruz. Peki bu rakamlara baktığımız zaman, sadece rakam odaklı baktığımız zaman bunların arasındaki en iyisinin Avrupa olduğunu görüyoruz aslında. Fakat ben biraz daha kendi konjektürel yaklaşımımla ilerlediğim zaman Avrupa'nın görece özellikle Amerika'ya kıyasla bir tık daha kötü bu politika, yani Merkez Bankası politikası anlamında daha kötü tutum sergilediğini düşünüyorum. Bunu şimdi çeşitlendirip detaylandıracağım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Şu an tüm dünya ülkeleri 2022, yani özellikle Avrupa ve Türkiye'den tabii ki de bir de Amerika üzerinden gidiyorum. Yani bu üç kısım üzerinden gidiyorum. 2022 yılı enflasyon tahminlerinin hepsi Mayıs ayı itibariyle üzerinde. Yani 2021'de 2022 Mayıs'a kadar şöyle bir enflasyonumuz olur demişler 2022 yılı için. Fakat şu an hepsi bunun üzerine çıktı. Yani beklenenden daha hızlı yükselen bir enflasyondan bahsediyoruz. Kesinlikle dünyada bu iş böyle işliyor. Rusya-Ukrayna savaşı dedik. Çip krizi dedik. Çeşitli problemler var. Tedarik zincirleri dedik vesaire. Ne olursa olsun adına ne derseniz deyin, kesinlikle tahmin edilenden, öngörülenden çok daha hızlı artan, yani artmış, görece daha da artmaya devam edecek bir enflasyondan bahsediyoruz. Şimdi buna baktığım zaman aslında şunu yorumlamak istiyorum. Geçtiğimiz yıl bir enflasyon vardı. Hatta tüm ülkelerde vardı. Türkiye'de de vardı ama tüm ülkelerde de 8 olmasa da yine enflasyon rakamları söz konusuydu. Peki bu yıl bunu neden daha şiddetli bir şekilde hissediyoruz? Sebebi şu. Emtialarda bir artış görüldü, fiyat artışı değil mi? İşte petrol arttı. Yani genel olarak enerji emtiyatı görüldü ve gıda emtiyatında da görüldü. Bu da işte asgari ücreti artırmak zorunda bıraktığı insan hükümetleri, merkez bankaları değil hükümetleri, asgari ücret arttı, bir tur daha enflasyon bindi vesaire. Çok çetrefilli bir olay. Oraya hiç girmiyorum. Benim gelmek istediğim yer şu. Geçen yıl tüketicinin var olan alım gücüne kıyasla bu yıl var olan, geçtiğimiz yıl ondan önceki alım gücüne Bağlı olarak bir tık daha maliyet artışlarını genel olarak üreticinin sübvanse etme hakkı vardı. Tüketicinin de bunu birikmişiyle alma hakkı vardı. Alma şansı vardı ya da genel olarak alma yeteneği vardı diyelim. Fakat bugün baktığımız zaman ekonomik anlamda tüm ülkeler gerçekten yorulmuş vaziyette. Ve bu yorulmuşluğun da getirdiği bir politikalarda bir baskınlık oluştu. Ve genel olarak aslında o görünmez el olarak ifade ettiğimiz şey artık bildiğin görünür oldu. Ve tüm ülkelerde Merkez Bankası ve hükümet doğrudan ekonominin tüm kılcal damarlarına girdi. İşte daha geçen gün okudum. Avrupa'da işte belirli bir sektörde, sanırım enerji sektörü de emin değilim, karlarından %20'sini alacaklarmış, gidip işte halka yardım yapacaklarmış. Çünkü çok kar etmiş. Anlamadım tam olarak detayı ama yani bu net. %20'si alınacakmış vesaire. Yani aslında kastettiğim şey şu. Üreticilerin üzerine ekstra bir yük bindi. Fakat şu anlaşılmıyor. Üreticilerin üzerinde zaten artan maliyetlerden dolayı, ham madde maliyetlerinden, aynı şekilde maaş maliyetlerinden dolayı bir yük vardı. Şimdi de devlet politikalarından, işte bu faiz ince ayarlarından dolayı da ekstra bir maliyet ve yük biniyor diyelim. Şimdi baktığımız zaman aslında bu tüketicinin var olan gücü bu yıl yok. Geçtiğimiz yıl vardı. Çünkü birikimleri vardı. Ya da işte ürünler bu kadar enflasyonun üzerine enflasyon binmemişti. Ya da bahsettiğim enerji maliyetleri o kadar artmamıştı. Ya da bu kadar Rusya-Ukrayna krizi vesaire vesaire yoktu. Pandeminin etkisinden dolayı belki ekonomik aktivite daha yavaştı. Ondan bunun etkisini daha az gördük. Fakat şu anda deli gibi arz var. Arzı kısmaya çalışan hükümet aslında arzı kısmaya çalışmıyor. Ekonomik aktiviteyi yavaşlatmak için arzı kontrol altına almaya çalışıyor. Çünkü arzı kısarsanız enflasyon yine oluşur. Fakat bu aslında çok dengeli bir şey. Talep sürekli var şu an tüm dünyada. Ve aynı şekilde arzı desteklemeye çalışıyorlar. Fakat arzıyı bence görece destekleme politikaları faizle ince ayar yapmaya çalışıyorlar orada. Şu an ilerlenen, yani genel olarak görülen şey şuna evriliyor. Bahsettiğim şu son 2 dakikalık kısım şu demek. Kimse hangi ürünü hangi vadede almalıyım ve nasıl almalıyım ya da işte ne vadeli, yani bunun nasıl fiyatlayacağını da üretici bilmiyor. Ne zaman alması gerektiğini de tüketici bilmiyor. Tüketici sadece şunu biliyor. Elinden nakit geçtiği anda bir şey almalı. Çünkü asset diyeceğimiz, yani bu genel olarak real estate de diyebiliriz. Yani paramızı bir inşaatta, bir şeye, maliyette olan herhangi bir şeyi bağlamak bu tarz durumlarda en mantıklısı gibi görünüyor. Çünkü malum maliyeti olan bir şeyin maliyeti artarsa fiyatı da artar. Fakat siz maliyeti olmayan bir ürüne yatırım yaparsanız problem yaşayabilirsiniz. O yüzden de tüketicinin tutumu buna döndü ve bu bir an önce alma şeyi ekonomik aktiviteyi doğal olarak hızlandırdığı için arz bu talebe yetişemiyor ve ekstra bir enflasyon oluşuyor. Yani bu enflasyon rakamlarına Şöyle bakmıyorum ben. Bakmamaya çalışıyorum ya da bakmamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu, bir yerden beslenmiyor. Daha böyle farklı etmenler var burada. O yüzden de bu detaylardan biraz bahsettim. Yani farklı merkez bankalarının farklı sıkılaşma politikaları var. Bu değişkenlik gösterebilir elbette. Ki şu anda da gösteriyor. Farklı vadelerde bunu yapma planlamış olabilirler. İşte kendi kültürleri, kendi halkın potansiyel alım gücü, işte onlardan dolayı farklı politikalar izliyor olabilirler. Tamam. Fakat şu an benim gördüğüm genel olarak hükümetlerin ve baskın şekilde Merkez Bankası ve hükümetlerin halkın üzerinde olan etkisinden dolayı negatif topluma refah yansımaları oluyor. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde. Fakat gelişmiş ülkelerde de Avrupa'ya baktığımız zaman orada da problem söz konusu. Ama Amerika'ya baktığımız zaman biraz aslında ona geleceğim biraz. Amerika'ya baktığımız zaman bir ince ayrıntı görüyoruz. O da şu. Şimdi bir bağ var. Yüksek enflasyonun sonrasında bir stagflasyon diye bir şey oluşabiliyor. Ve stagflasyon dediğimiz şey yüksek enflasyonun hemen arkasından gelen bir şeymiş gibi düşünebiliriz. Şu an Amerika'da stagflasyon fısıltıları duymaya başlandı. Aslında bu şu demek. Enflasyon da Amerika zirveyi görmeye çok yakın. Zirveyi görmeye yakınsanız siz enflasyonda, enflasyonun bir tık düşme ihtimalinin olduğunu öngörebilirsiniz. O yüzden de stagflasyonu düşünebilir, stagflasyonun oluşmasını, yaklaşmasına zaten sevinebilirsiniz bile. Fakat stagflasyon kötü bir şey. Stagflasyon ne? Enflasyon varken büyüyememek. Büyümediğiniz için doğal olarak istihdamın düşmesi, düşen istihdamın işsizlik oluşturması vesaire. Şimdi bu rakamsal olarak şu demek. Aslında bunu Amerika yapmak zorunda kalıyor. İnce bir çizgi var orada. Ekonomik aktiviteyi yavaşlatmak istiyorsun. Çünkü enflasyonu durdurmak istiyorsun. Parayı toplamak istiyorsun. Ama kesinlikle öldürmek istemiyorsun. Çünkü bu bir ülke ve bir ekonomi dönüyor. O ekonomi dönerken sadece çark dönerken yavaşlatmanız gerekiyor. Eğer biraz sert hamle yaparsanız o çark kırılabilir. Burada o ince ayarı FED 1.75 arttırdı şu ana kadar faizini. Sürekli faiz arttırıyor ve bu yıl sonuna kadar 1.75 daha arttıracağım, 3.5 yapacağım gibi söylentiler söz konusu. Hadi 3 olsun. Yani bu sert faiz arttırımlarını Avrupa'da görmedik. Aynı şekilde Türkiye'de zaten görmedik. Sabit bıraktık son dönemde ya da düşürdük. Bu Amerika'nın bu tutumu bunu stagflasyona yaklaştırdı. Ve bence stagflasyondan sonraki resesyon diyebileceğimiz ki benim görece tahmin ettiğim ya da olmasını muhtemel gördüğüm bazı ülkelerde resesyona evrilmesi Amerika'da söz konusu olmasa bile evrilse diyelim, çıkacağı yer daha hızlı olacak. Yani şuna geliyorum. Dünyada her ne olursa olsun, ekonomik anlamda ne olursa olsun Amerika bundan daha hızlı çıkacak. Benim vardığım teori bu. Bunun sebebi Fed'in iyi politikası. Biden'ın iyi politikası değil. Ki görece Biden'ın bazı politikalarını, ekonomik anlamdaki politikalarını gerçekten dinozor çağından gelmiş olduğunu düşünüyorum. Belki yaşı itibariyle bilmiyorum fakat buradaki Fed'in bağımsız duruşu Biden'ı bile hatta zaman zaman rahatsız olduğunu açıklaması benim uzaktan bir işte bunu anlamaya çalışan biri olarak çok hoşuma gidiyor. Yani FED bir politika belirledi ve onu çok hızlı yapıyor. Çevik bir hamle yaptı ve bunu diğer ülkeler yakalayamıyor abi. Ben onu görüyorum şu ana kadar. Hani Avrupa'ya kıyasla faiz artışında da çok çevik hareket etti Amerika. Ve bu hareketin de karşılığını bence bu serüvenden daha hızlı kurtularak alacakmış gibi geliyor. Zaten Avrupa'ya baktığımız zaman ekstra problemleri var. Mesela örnek verelim. Göçmen krizi. Gerçekten büyük problem oluşuyor artık. Ve bu ekstra bir maliyet demek hazineye. Tüm ülkeler, yani Avrupa'dan bahsediyorum. Türkiye'yi konuşmuyorum şu an zaten. Bu maliyeti kaldırabilecek mi? Aynı şekilde Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'nın tarafında kesinlikle olmadığını ifade eden ve aslında enerji olarak çok bağımlı olan Avrupa'nın şimdi nereye evrileceği ve bu enerji maliyetlerini kesinlikle bir artış oluşturacağı anlamına geliyor. Artan enerji maliyetleri ne olacak? Enflasyon oluşturacak. Ve bu artan nüfus istihdamın yeterli kalmaması söz konusu olduğu zaman işsizliği çıkartacak. Ve bu stagflasyona evrilecek. Fakat bence Avrupa'yı da tabii ki de Türkiye'yi de bu süreç daha sert vurmasa bile kesinlikle daha uzun vadede sürecek. Yani Amerika benim şu anki görüşüme göre bir tık daha hızlı bir şekilde bu serüvenden kurtulacakmış gibi geliyor. Çünkü şuna da şu rakamlarla hemen örnek veriyorum. Fed'in 2022 yılı için ekonomik büyüme tahmini %2.8'den 1.7'ye düştü. Yani dediler ki biz büyümeyeceğiz. Büyümemek stagflasyonun bir habercisidir zaten. Büyüyemeyeceğimi ifade ediyorum. Artık bunu kabulleniyorum. Dediğim gibi ama enflasyon, stagflasyon, resesyon. Ben diyor ikinci level'a geçmeye çalışıyorum. Bakın bu benim teorim. Ve benim genel olarak bunu herkesle konuşuyor böyle Türkiye üzerinde özellikle enflasyondan stagflasyona geçiş çok makuldür. Ve genelde olur. Ve bu oluş da Amerika'da olabilir diye bahsediyorum. Ve işsizlik beklentisi. 2 gün önce yapılan açıklamaya göre 2 gün mü 3 gün mü hatırlamıyorum. İşsizlik beklentisi %3,5'tan 3.7'ye çıkartıldı. Ve bu 3.9 gelebilir, 4 gelebilir. Tabii ki de bu beklentiyi de yükselttiler. Aslında sırf bu iki veri bile. Yüksek işsizlik, düşük ekonomik aktivite, aslında ekonomik büyüme diyelim. Ve doğal olarak işte stagflasyon göstergesi. Ve enflasyon henüz varken ki Amerika'da var. Stagflasyon oluşturacak kadar mı %8? Belki de değildir. Ama Amerika için %8 büyük bir rakam. Bunu kontrol altına tutabiliyorlar şimdilik en azından benim gördüğüm kadarıyla ve baktığımız zaman Batı'da enflasyon zirvesinin görülmesi bir tık daha zaman alacakmış gibi geliyor bana. Fakat Amerika'da durum %8 de şu an enflasyon. 8.6'ymış. 8.6 olan enflasyon %15 diyelim zirvesi. Ki o kadar olmaz da bu kadar faiz arttırımından sonra. Velev ki oldu. Bu çok daha kısa zamanda gelecekmiş gibi geliyor bana.
O yüzden de bu hani şu an gıdada ve enerjide olan krizler tabii Amerika'yı etkilemez mi? Tabii ki de etkiler. Fakat bu her ne olursa olsun bu krizin adını siz koyun. Ben koyayım. Önemli değil. Ne olursa olsun benim şu anki tutum itibariyle, şu anki görüş ve konjektür itibariyle Amerika'nın Avrupa'ya kıyasla gerçekten bir kriz veya genel olarak bu çalkantı ortamından çok daha rahat bir şekilde sıyrılacağını hissediyorum. Ne olur tabii ki göreceğiz. Fakat benim şu anki bakış açım şu özetle. Amerika büyüktür Avrupa, Avrupa büyüktür tabii ki Türkiye. Ekonomik güven, işte enflasyondan kaçış, etkilenme, halkın refah seviyesinin düşmesi, gdp neyse artık. Borçluluk oranları adını ne koyarsak koyalım. Amerika bu arada az borçlanmıyor, bunun farkındayım. Hatta size bir veri vereyim. Bu aklımda yoktu, şu an söylüyorum. Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılasının borçluluğuna, yani kamu borcuna oranı %120'dir. Çok yeni veri. %125 de olabilir, emin değilim. O bantta bir veri. Avrupa'ya baktığımız zaman bu veri daha düşük. Türkiye'ye baktığımız zaman bu veri %44. Meksika'da sanırım %88 bandındaydı. Peki bu aslında baktığımız zaman neden kamuya kıyasla daha fazla borç almış bu Amerika? Bunu ödeyebiliyor çünkü. Amerika görece Avrupa'ya ve bize kıyasla tabii ki de çok daha rahat bir şekilde çarklarını döndürmek için gerekirse borçlanmaktan da korkmuyor ve çünkü bunu ödeyebiliyor. Çünkü rezerv para. Baktığımız zaman şu anki dönemlerde Amerika'nın bu olaydan, durumdan kolay çıkmasını aslında doğal karşılayabiliriz bir yandan da. Fakat benim görüşüm Fed'in bu kritik söz konusu olan, ya şu an durum şu, tüm merkez bankaları Fed'in Merkez Bankası kararına göre hareket ediyor. Onun o lead karakterini koruması ve aynı şekilde doğal olarak doğru yönlendirmeye çalışması ve bunu aslında görece başarmış olması benim dikkatimi çekti. Aslında bununla alakalı o yüzden bir video çekmek istedim. Yani bilmiyorum nasıl, aslında biraz şey istedim, böyle beyin fırtınası gibi. Burada da yer almasını istedim. Bu benim görüşüm. Naçizane görüşüm yani. Doğru yanlış bakacağız, göreceğiz. Belki de hiçbir zaman anlamayacağız. Burada bulunsun istedim bu video. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Burada dolar endeksini koydum bilerek. Bunun sebebi de dolar endeksindeki son dönemdeki yükselişin de bu Amerika'nın görece bu krizden şahlanışını daha hızlı şekilde kurtuluş senaryosunun birkaç kesim tarafından okunmaya başlanmasıyla ilişkilendirdim bu dolar endeksindeki yükselişi. Tabii ki teknik anlamda çok daha farklı sebepleri de var, bunu biliyorum. Fakat bunu da bilerek buraya koydum. Yani dolar, Amerika genel olarak bu durumdan daha kolay çıkabilir gibi bana geldi. Ve bu yüzden de yatırımlarımı tabii ki de ona göre yaparım. Siz de yaparsanız konuşulur, bu bakılır. Fakat ben bundan bu yüzden bahsetmek isterim burada. Çok teşekkür ediyorum takip ettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.